Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum ve işte şimdi tekrardan video çekiyorum arkadaşlar. Ve ıı, uzun zamandır video çekmememin sebebi ıı, hafızam doluydu. O yüzden en fazla altı dakika beş dakika videolar çekebiliyordum. Ama şimdi hafızam boş ve arkadaşlar yoğundum, fırsatım olmuyordu video çekmeye. Bir de o yüzden şey yapıyordum, video çekemiyordum. Ama şimdi fırsatım var ve hafızam boş. Ve arkadaşlar e, kekeli, az önce kekeleyerek konuştuğumu bilmiyorum ama arada sırada kekeleyerek konuşabilirim çünkü çok heyecanlıyım. E, çünkü şey e, sanki ilk videommuş gibi ama ilk videom değil, sadece uzun zamandır yapmıyorum ve heyecanlı olduğum için kekeliyorum. E, sonra başka ne diyeyim? Heh, ve arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ben e, Brawl Stars videoları çekiyorum ama bu sefer farklı bir şey yaptım. Bugün bu sefer Roblox çekiyorum. Doom Spire oynuyorum, yani kale savaşları oynuyorum arkadaş. Ha, az önce görmüşsünüzdür. Ee, arkadaşlar oyunun ismini e, şeyin videonun altına yazacağım. Ee, ve e, videonun altına hem oyunun adını yazacağım hem de Roblox'taki adımı yazacağım. Hem e, Roblox'ta benimle arkadaş olabilirsiniz hem de e, birlikte e, bu oyunu oynayabiliriz. Yani severseniz oynayabiliriz. Ve arkadaşlar burada sandıklar var, gizli sandıklar. Ben o sandıkları göstereceğim size. Siz de para biriktirmek için o sandıkları açabilirsiniz. Ve bu sefer evet yine iki takımla oynuyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz yeşil takıma saldırmaya. Ye ye. Ama bir geçemedim ya, bomba patlayacak, geçemedim. Ve arkadaşlar burada bir kuleyi düşürmek için her zaman kulenin en altına inmelisiniz ve en altındaki duvarları patlatmalısınız.
Ee, sonra bir de bu oyunda hızlı hızlı yapmak için böyle roketle de vurabilirsiniz bomba yüklenene kadar. Ya da roketi attıktan sonra e, bombayı atıyoruz. Neyse roket e, şey yapana kadar bomba da atabiliyoruz işte.
Ayağını indir oradan.
Sonra bir kule, kuleyi düşürmek için altındaki şey, evet böyle ne yapıyorsun sen? Az, az önce sörf yaptın. Kalemiz düşüyor. Allah! Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Hah. Çıktım. Ben saklanmaya gidiyorum. Hayır ben burada yokum. Bak ben burada yokum. Ben burada yokum. Ben yokum burada. Yokum ben burada. Gidiyorum ben. Gidemiyorum ben. Yokum ben burada. Saldırmayın bana. Hah. İkinci kulem Allah'tan düşmemiş. Düştü sanıyordum. Gidiyoruz gidiyoruz. Dört ola hey. Ama biraz arkaya gitsek iyi olur. Görmesinler bizi. Tamam. Bomba koy. Roketi fırlat. Ya boş yere fırlat. Kapı açılmış. Dur şöyle. Ay, burası oynamamış mı? Koy koyuyordum az kalsın, iyi ki koymamışım. Kırmızılar saldırın. Bir tek ben mi saldırıyorum? Bir dakika ben niye dur? Ben yokum burada. Yokum. Yokum ben burada. Ya saldırmayın bana, ben yokum burada, yokum. Ben yokum burada. Neden saldırıyorsunuz? Yokum ben. Kaleyi düşürmeme az kaldı, izin vermiyorsunuz. Ve uçtuğumuz zaman böyle bir şey de yapabiliriz. Kılıçla uçabiliriz şöyle. Ama bizim şu an acil acil düşmemiz gerek yeşili. Yoksa kaybedeceğiz.
Vallahi delireceğim ya. Heh, ve ıı, şey doğum tam hatırladım. Duvarları düşürdükten sonra tabii kule düşecek. Ama bir de şöyle bir şey yapmanız gerekir. Yeşiller doğmasın diye checkpointlerin üstüne bomba koya, koyarak ıı, onları doldurmamamız gerekir. İşte bomba koyacağız. Sonra doğmayacaklar. Yani bomba koyacağız. Checkpointler fırlayacak. Sonra doğ doğmayacaklar. Bu. Olay bu. Acil yeşil. Ee, kim yaptı bunu? Kim yaptıysa helal olsun. Ama bu nedir kardeşim ya? Nasıl ayakta duruyor bu şimdi? Nasıl ayakta duruyor şimdi? Bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ama buraya yirmi beş para vererek başka bir kulede doğabilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Ve tekrar gö- şu sandıkları göstereyim. Bir tane burada var arkadaşlar. Ha, aslında söylememe gerek var mı bilmiyorum ama hani bence siz de kendiniz bulabilirsiniz. Ama ne söyleyeyim size? Şu çatının üstünde var bir tane. Sonra bakın şurada bir tane var. Sonra orada bir tane var. Bakın orada, dur şöyle göstereyim. Evet, yeşiller kazandı. yirmi bir para geldi. bin altı yüz altmış param oldu. Neyse, bir tane şöyle göstereyim arkadaşlar size. Gösteremiyorum. Bak şöyle yapsam. Fırlasam şöyle. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada bir tane var. Orada da bir tane var. Yine gösterdiğim gibi çatıda. Orada görmediyseniz durdurarak bakabilirsiniz. Bakın orada bir tane daha var. Orada kalım yazıyor. Kalım. Ya, bir dakika. Göstereceğim size arkadaşlar. Siz de o sandıklara giderek para kazanın. Ya geç buraya kardeşim. Ben geçeyim oraya. Şöyle hop yapayım şöyle. Zıpladığımda göreceksiniz. Gösteremiyorum ki hiçbir şey. Yine ikili mi? İkiliden sıkıldım. Size klasiği göstermek istiyorum artık. Ama siz oyunun olayını anladınız.
Yani bu güzel bir şey. Anladıysanız on, oynayabilirsiniz. Bu arada ıı, bilen varsa bu oyunu yani boşu boşuna anlatmışım. Bilen varsa yani üzgünüm. Sizin canınızı sık yani sıkılmış olabilirsiniz. Çünkü biraz fazla anlattım. Yani bu dokuz dakika içinde biraz fazla anlatmış olabilirim ve canınızı sıkmış olabilirim. Yani öğretmek için şey yapmıştım. Neyse. Şimdi düşürelim düşürelim. Bu tur kazanacağım. Bomba düştü. Düştü, bildiğin düştü. Şuraya koyalım. Şuraya roket atamıyorum. Ya yine mi aynısı ya? Ol, göremiyorum. Kör oldum. Ya ne oluyor ya? Değişik değişik garip garip şeyler oluyor. Aa, silahlarım gitti. Heh, silahlarım geri geldi. Bu, bu yeşil düşüyor mu artık, düşmüyor mu bir karar versin. Oo, yalnız çok iyi düşmedi mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar o kule düşünce bu sefer yeşiller bu son kalan kulesinde doğuyor. Şöyle söylediğim gibi şöyle checkpointlerin üstüne bunu koyduğunuzda gidiyor ama benimki gidemedi. Bunun için duvar patlatmanız gerekir ki sıçrasın gitsin. İnce duvarlar zor olabilir bence. Ya da zor olmaz. Baksanıza çok kolay. Şuradan şöyle. Ben boşu boşuna oraya götürüyorum. En aşağı inelim. Heh. Buradakileri patlatalım. Ya boş yere koyuyorum ya. Ya da koymamışım ha. Şurada yere koymuşum. Nasıl öldüm ben ya? Nasıl öldüm ben ya? Yeşil takım çökecek, gidecek, ölecek. Çünkü bir deri bir kemik oldu ya. Bildiğin kule bir deri bir kemik oldu. Oh! Ah! Düşmekten zor kurtuldum.
Yeşillerin alt kısım daha umrunda bile değil diyecektim ki aynı kişi beni öldürüyor ya. Tekrar odaya gitme zamanı. Gitmeme zamanı. Şöyle yeşil takıma gitmek için şöyle şuraya bir güzelce konamıyorum. Konamıyorum. Gidiyorum gidiyorum konamıyorum. Aa, checkpoint kaldı. Checkpoint'e bu e, bomba koyarsak eğer bitecek. Alacağız. Ya nereye koyuyorum bombayı? Bir şey diyeyim mi? Bu hareket etsek şu tarafa doğru hızlı, hızlı gidebilir. Checkpoint de düştü. Tek yapmamız gereken onları öldürmek. Aa, bizim kale de düştü. Hadi bizim takım kazansın be. Şuradan paramı vereyim ya. Yok. İzleyin bir. Bir dakika. Biz kazandık ama ben hareket edemiyorum ki. Bakın gördünüz mü? Oradayım ben. Ya izlemekten dolayı yürüyememişim. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yarın vaktim olursa umarım yine... Ay, neyse. Yarın umarım vaktim olursa yine video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.